Hepinize, <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta uzun zaman sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz hani buradan kazıp yapmaya çalışıyorduk ya. Onu öyle yapmamak yerine <clears throat> buradan yap yapabiliyor <clears throat> yapabiliyormuş. Neden diye soracak olursanız, benim mesela şuraya kadar gidiyor ya arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Blokla orayı kapatacağım. Yani etrafını ne kadar büyük istiyorsam kapatacağım. O zaman ne olacak? İçine su giremeyecek. Ben de rahat rahat kazacağım. Beyin fışkırıyor. Ama önceki bölümde fışkırmamış beyin. Ee, bu kadar yeter mi? Yeter. Şöyle. Galiba toprak kazmam gerekiyor. Benim yine mi küreğim yok? Aa, ne yapacağım bilmiyorum. Elimle kazacağım galiba. Kaz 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 sonuna kadar kaz. Kaz hadi da. Tamam. Şimdi yapmaya devam edelim. Bu sanki biraz daha büyük olabilir gibi diyecektim de gerek yok aslında. <clears throat> Allahu Ekber. Ya yeter. Şurayı biraz daha uzatabilirim. Ya yeter ama. Böyle iyi. Dur. Şöyle. Bir de böyle. Tamam. Şimdi gidip tekrar kazalım.
Şu her taraftan birer tane kazayım da doğal görüntü bozulmasın da bura niye böyle de. Neyse buradan kazmaya devam. Arı kaçıyoruz buraya. Kır. Şöyle güzelce kır. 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 Şunu da kır. Ha, arkadaşlar bu arada burayı şey neydi, bölme başladığımda kırdım. Hala böyle duruyor. Ben bunu birazcık düzenleyeceğim. Şöyle olsun. Ha, şu şekilde. Bu su niye buraya gitmedi ya? Ha. Böyle. Şurayı da biraz şey yapalım. Tamam, böyle daha iyi. Diğer tarafı da yapayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Hapşırıyorum. Arkadaşlar burayı zaten güzel görünüyor. Burayı yapayım ben. Burada niye odun var mesela? Şunu kır. Kır. Şunu da kır. Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Koş. Hayır. Aa, yeter dur. Bunu biraz daha uzatacağım. Şu şekilde.
Tamamdır. E bunun içinde su kaldı. Ya. Ya. O zaman şöyle yapacağız. Buranın içini dolduracağız. Sünger yapılıyor muydu ya? Durun bir bakayım. Sünger yapabilirsem onu yapacağım çünkü böyle çok uğraştırır. Koşalım. Ha, crafting table. Şuradan. Sünger yapılmıyor mu arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? E, süngeri nasıl elde ediyorduk? Belki sünger bu sürümde yoktur arkadaşlar. Galiba dediğim gibi. Yok. Uh-oh. Sıkıntı. Bence şunun üstünü kapatsam olur mu? Ya fizik kurallarına göre onun üstünü kapatınca olması lazım. Mesela ben şimdi şuraya gelip şu ikisini kırarsam ne olur? Oluyor. Oluyor. O zaman sadece üstünü kapat. Bayağı bir toprak gerekiyor. Ondan önce yatmam gerekiyor. Koş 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 koş. Uyu. Şu anda dinlemez. Yakında canavarlar var diyor. Niye? Nerede var? Hani canavar? Allah burada. Seni pis zombi. Şimdi yatabiliriz. Ya ama suya girip çıkıyorlar ya, delireceğim ya.
Şöyle. Ee, bir kat kırdık. Şöyle şurayı da kıralım. Tamam. Allah! Git. Allah. Ya. Çukur açıldı ya. Neyse bir yandan da yardımcı oldu. Diyeceğim de bu ne? Şimdi üstünü kapatmaya devam. Bas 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 bas. Oldu mu şimdi? Olmamış ki. Ya. O zaman bunları da kırıp tekrar koyacağız alta. Ya. Üf üf. O zaman şöyle şöyle şöyle. Şunları al. Hadi. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlış bilgilerimle sizin zamanınızı harcıyorum. Hadi.
Şimdi şuradan. Hadi. Tamam. Şimdi tekrar kıralım burayı. Şöyle kır. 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 Dur. Ben en iyisi bir tane kürek yapayım da. Aa, boğuk zombilere bak. Belki düşer diye öldüreceğim. Düşmedi. Kafasını kırdı. Ben niye buraya gelmiştim ya? Ben kürek yapacağım. Odunum vardır inşallah. Şunu şöyle alırsak. Şimdi neyse arkadaşlar, diğer kalanları da başka bir zaman yaparız. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.